Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da kedi olup insanları trolleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyoruz. Videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz video fikirlerini belirtin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda kedi için pek uygun gözükmüyoruz arkadaşlar. Ee, karakterimiz bir ben. Bir ben, evet. Ee, bu karakteri sıfırlamamız gerekiyor. Şöyle, kedi olmam için kulaklarımın olması gerekiyor arkadaşlar. Oo, çok tatlı. Şuna bakın. El Gato.
El Gato.
El Gato kedi değil mi bu? Aa, çok tatlı kediler var. Ama benim karakterimin kedi yapmam lazım. Mesela şöyle bir kafa tak- takmam lazım. Bu kafanın acaba yani kumaşını bulabilir miyiz? Ya o da çok önemli arkadaşlar. Nasıl bir kedi olacağız? Nasıl bir şeyler yapacağız? Bunlar çok önemli bizim için. Ee, çok tatlı kediler var biliyorsunuz ki. Bizim de tatlı bir kedi olmamız lazım. Bizi evlerine alsınlar arkadaşlar. Yoksa bizi nasıl şey yapacaklar, evlerine almayacaklar yani. Ve kedinin biliyorsunuz ki cat. Kuyruğu muyruğu da olur. Onları da takmamız lazım. Bu ne lan böyle? Oo, aman Allah'ım. Şunu takıyorum. Bu gayet hoş gibi de kafamla hiç uyuşmadı ya. Heh, evet, üstümüzde çıkardık. Şu anda böyle bir şey oldu. <laughs> Bilmiyorum, çok korkuncuz bir yandan da çok tatlı gibiyiz, bilemedim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Kedi olabildim mi? Bir de ten rengimizi değiştirelim. Kollar sırıtıyor. He? Bak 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 kollarımıza bakın arkadaşlar. Bunu daha çok koyu mu yapsak? Nasıl yapsak? Şöyle iyi gibi. Bu çok bir kedi kuyruğuna benzemedi açıkçası. Daha çok şöyle benzeyen bir şeyler var mı ya? Şuraya bir cat yazalım bakalım ne çıkıyor. Aa, çok tatlı kedişler çıkıyor, görüyor musunuz? Bakayım. Of of of, kuyruğuma bakın. Ama hiç turuncu bir kuyruk lazım bana. Heh. Heh. Buldum. Buldum. Çok iyi oldu. Kafamız biraz uyumsuz gibi ama yine de bence tatlış bir kedi olduğumuzu düşünüyorum. Ee, bakalım bizi nasıl karşılayacaklar? Bizi iyi karşılayacaklar mı? Karşılamayacaklar mı? Ona bakmamız lazım. Hemen evleri dolaşmaya başlayalım arkadaşlar. Hangi eve gitsek? Hangi eve gitsek? Burada Ali var. Hasan Ali der. Bette. Ne? Bette. Aynen, Hasan ister. Anlamadım arkadaşlar. Evet. Ee, burada bir evimiz var. Frank. Bu... Ne olmuş burada? Çocuğu çiğnedi. Çocuk! İyi misin çocuk? İyi misin? Miyav. Miyav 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 miyav.
Miyav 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 miyav.
Miyav miyav miyav. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlarım.
Bunlar niye ölmüş? İyi misin? İyi misin? İyi misin? Kalk. Kalk. Erva! Erva ne olmuş sen Erva? Erva kararmış arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar bizim eve girmemiz lazım. Bu evde, bu evin insanı yok. Bu, bu, bu evde de biri yok. Bu adam ne böyle ya? Kimi çiğniyorsun? Yazık değil mi? Bu çocuğa çiğnedin sen, bu çocuğu çiğnedin ya. Yazık mı çocuğa ya? Kara kedi demiş bana. <gasps> Bana kara kedi mi diyorsun? Kara kedi gelecek <laughs> aramıza.
Seni şöyle alalım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, tamam, sakiniz. Ve burada Hasan. Hasan'ın Hasan. Evet, iki tane S'si var arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Ee, laboratuvarındayız. Laboratuvarında biri yok. Ya nerede bu insanlar ya? Aa, on dörtte birileri var gibi. Arabaları burada arkadaşlar. Arabaları burada. Erva. Çal kapıyı Erva. Miyav. Miyav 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 miyav. Aç da kapıyı. Miyav. <laughs> Roblox oynamak mü- mükemmel. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bir burada ne var? Kız var arkadaşlar. Ve bir tane daha kız var. Ve bir tane Erva var. At var at. Ve ırmakçığımız var. Yürüyen kedi demiş. Miyav. Miyav. Miyav miyav. Ben de atım. <laughs> Erva da atım demiş. Peki ırmak ne arkadaşlar? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Merhaba merhaba. Hoş geldiniz de yani bize hoş geldiniz diyor. Oo, gelen cisme bakın. Bu gelen cisim de ne? Ecrin! Ecrin gelmiş. Vallahi Ecrin gelmiş. At sen niye yüzün var? Oo, benim yok. Benim yüzüm yok. Bak ben miyav. Sadece miyav yazabiliyorum. Ben böyle bir atım. Değişik tiplerde. Evet, Erva mutasyona uğramış bir at arkadaşlar. Bu da kedi. Miyav. Bir daha miyav yazacağım. Miyav. Miyav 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 miyav. <laughs> Hayvanlar toplanmış. Lan! Lan! İyi anlamda mı diyorsun? Kötü anlamda mı lan?
Tezgah lan bu.
Lan! Kanka yemek mi yaptın ondan mı geldi? Evet. Pisi pisi biri bana pisi pisi. Ecrin! Ecrin ne oluyor Ecrin? Aa! Miyav. Miyav. Miyav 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 miyav. Kokuları almışlardır. Makyaj güzeli dedi. Makyaj güzeli diyor. Yağmur. Ah, bu da bir kedi. Bu da bir kedi. Etti iki kedi bir at. O ne acaba? Bunu, bunu çözemedim arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Yemek demişken açız biz yemek demiş. Bu kız hayvan mı? Bana mı diyorsun? Aha, aha arkadaşlar burada biraz bir kaos çıktı. Anlamadım hiçbir şekilde. Ve beni bir tane kedi aldı. Yağmur. Kedi kediyi aldı arkadaşlar kucağına. Aman Allah'ım. Miyav miyav. <laughs> Yağmur da miyav yazıyor. Miyav. Miyav.
Ay çok tatlı değil miyim ya? Mavi kedi Ecrin de kediymiş arkadaşlar. Sen kendine bak, makyajın olmasa orangutansın. <gasps> Ecrin banlandı. Bu kedi biraz şişko sanki. Aa, niye dalga geçiyorsunuz ya? Niye dalga geçiyorsunuz? Yazık değil mi? Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Ecrin büyüdü arkadaşlar. Gerçekten şişman. Şişmanladık. Ben de şişmanlamak istiyorum. Şöyle of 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 of. Erva da herhalde şişmanlayacak. Oo! Bu ne abi arkadaşlar, burası şu anda bir e, şişman bir aile. Hayırdır, ne kime artistlik yapıyorsunuz yazmış. Abone olun demiş. Evet, abone olun. Bana bir pizza veriyor. Teşekkür ederim. Çok açtım. Bu yemem lazım bunu. Arkadaşlar ben kedi olduğum için açım ve buraları tırmanmak istiyorum. Birazcık da kedi olduğum için arkadaşlar dağıtmak istiyorum evi. Nasıl dağıtacağız acaba? Ee, şöyle şu evi birazcık pisleteyim diyorum. Nasıl pisleteceğim? Bizim bir tane şeyimiz vardı. Onlardan koyduk mu? Ee, bakın geliyor. Geliyor. Koydum mu? Bakın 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 bakın. Erva yaptı arkadaşlar. Ben yapmadım. Erva yaptı. Şöyle güzel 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 güzel. Oh. Evimizi pisletiyoruz. Çünkü bu evde çok kedi var, şey var, köpek var. Ve e, ben şehre girmek istiyorum açıkçası. Bura, <laughs> buranın içine Erva gibi. Erva. Erva! Aa! Ay dolaba sıkıştık galiba. Aman Allah'ım arkadaşlar, dolaba sıkıştım. Aa! Yemek mi yiyoruz şu an? Neler oluyor? Neler oluyor? Aa! Ay, bir dakika bir dakika bir dakika. <gasps> Gerçekten sıkıştım. Gerçekten sıkıştım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Beni biri kurtarsın. Allah razı olsun. Kapı çalıyor, kapı çalıyor. Miyav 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 miyav. Penguen gelmiş. Miyav. Miyav. Onu da alalım arkadaşlar. Onu da alalım. Ev sahibi peki? <laughs> Ev sahipleri niye bu kadar normal karşılıyor arkadaşlar? Her yeri pisletmişiz, her yeri. Bak bak, aa temizliyor. Temizliyor. Mama ver. Mama. Yerlere ne yaptınız demiş. Mama istiyorum ya. Benim mama kabım yok mu ya? Bu oyuna mama kabı gelmedi mi ya? Aa, oyuna bir de ben kedi istiyorum. Kedi, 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 kedi istiyorum. Kedi. Kedi verin. Yiyeceğim. Ben biraz e, büyük bir kediyim. Pengueni yerim yoksa. Yoksa bunu yerim arkadaşlar. Kedi mi? Ne demiş? Oha, kedi kedi yiyor demiş. Yoksa bunu yiyeceğim. Yoksa bunu yiyeceğim.
Bunu ye. Aa, kedi ye bunu ye. Oğlum bunu yağmuru nasıl yiyeyim? Yağmur beni yer arkadaşlar ya. Yağmur beni yer. Ne? Ne? <laughs> Penguene bak ne? Ne? Aa, yiyeceğim arkadaşlar. Vallahi bak beni çileden çıkarmasınlar. Bak bak ay temizliyor, bak bak bakar mısın nasıl temizliyor yerleri. Ben kedi maması değilim. Sen bir mamasın. Çok tatlısın vallahi yiyeceğim hepinizi arkadaşlar. Aa birileri daha var. Kime abone olacağımı söyle yazma. <laughs> Aa, kime abone olacağımı söyle diyor kıza bak. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Erva sen de mi temizliğe başladın Erva? Erva da temizliğe başlamış arkadaşlar. Ee, benim birazcık şey yapmam lazım. Kedi olduğumuz için arkadaşlar ee, ne yapmamız lazım? Bilemiyorum şu an ne yapacağımı. Miyavlamak lazım ya da ne bileyim birazcık titreyeyim böyle bir şey. <gasps> Deniz! Deniz! Aman Allah'ım Deniz ne kadar tatlısın sen öyle. Vallahi Deniz'i yesek dişimiz kırılabilir arkadaşlar. O yüzden Deniz'i hiç yiyesim gelmedi. Ama tatlıymış, beğendim. Deniz'i tatlılığı beni çok seviyor. Ah! Diana ne yapıyorsun Diana? Diana bana vuruyor arkadaşlar. Yok Diana tamirat yapıyor. Vallahi herkese böyle evine böyle bir penguen lazım diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu bir zürafa. Evet Erva zürafa oldu herhalde. Ee, bu ev sahibi nerede diğeri? Diğeri burada. Kanalın adı ne? Ya söyle. Aman Allah'ım. Miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav. <laughs> Bak bana bakıyor. Bana bakıyor. Aa! Erva kız aldı motorla içeri giriyor. Ne yazmış? Kedi. Ne? Bak kaçarım vallahi evden giderim ha. Evden giderim. Kaçarım arkadaşlar, biliyorsunuz kediler evden kaçmayı çok meraklı hayvanlar. Gidip ee, dokuz on tane kediyle eve dönerim. Haberiniz olsun. Kediye yemek verin. Evet ben yemek istiyorum ya. Ben sürünmek istiyorum. Sürünme nerede acaba burada? Uzanın, geri dönüş bilmem ne. Ee, sürün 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 sürün. Vallahi ben arkadaşlar sürünmeyi göremiyorum. Evet. Ben herhalde... Aa buldum, buradaymış. Körüm diyecektim. Buldum arkadaşlar. Sürün sürün. Niye sürünemiyorum? Heh. Aa, miyav miyav. Gelin banyo. Aa banyo yaptıracak bana. Biraz sürünüyorum ama. Kusura bakmayın. Burada mı banyo yapacağız? Miyav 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 miyav. Oh bıcı bıcı yaparım. Dalinne mis gibi kokarım. Lan ne oluyor? Adam bizi fırçalıyor. Miyav. Miyav. Açım. Aç. Açım. Mama su verin bana. Allah Allah. Mamayla su istiyorum. Çok mu bir şey istiyoruz ya? Oğlum ne oluyor? Kaç kişi yıkanıyoruz ya?
Allah'ım yarabbim, at ne yapıyorsun? At, Deniz niye ağlıyor? Deniz! Deniz bayıldı. Deniz bay... Abi ne oluyor ya? Bir oraya bir şey pırtlıyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben çözemedim artık. <gasps> Deniz! Arkadaşlar denize bir şeyler oluyor, çözemedim. Biraz çarpıldı gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Abi ne yaptınız ya? Ne yaptınız ya? Gözünüzü seveyim ya. Bu nedir ya? Koktu hep burası arkadaşlar ya. Nerede kedi kumu mumu yok mu ya? Denize bakın. Oo, çok tatlı. Yiyin. Ya nereye? Kedi kumu. Kumu. Kedi kumu istiyorum ya. Şuraya bir kedi kumu çıkarsınlar ya. Gelin yiyin yiyin. Aman Allah'ım. Biri beni kucağına almak istiyor. Oh şapur şupur lapur lapur. Halil İbrahim sofrası gibi. Maşallah maşallah. Bu ev çok pislendi. Gerçekten çok pislendi. Miyav. Miyav. Arrrr. Bakayım. Aa! Aa! Mama kabı koydu. Hıp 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 hıp. Hıp. Aa, bu da kedi kumu mu? Dur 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 dur. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bir dakika oturayım şöyle. Oo, Erva ne oluyor Erva? Aman Allah'ım, kedi kumu bu. Bu yatak mı kedi kumu mu arkadaşlar? Bu yatıyorlar buraya. Biri dönüyor. Oha, kediye ne oldu yazmış. La bu kedi niye <laughs> Allah'ım yarabbim dönüyor ya. Anne kum. <laughs> Diyecek ki ne kumu evladım. Bu çocuk şeyde taş da bu yani. Bu ne ağlıyor. Lan dışarı atıyor. Aa! Deniz'i istemiyor arkadaşlar. Deniz'i dışarı atıyor. Ay böyle bir aile olabilir mi ya? Böyle bir aile olabilir mi ya? Vallahi dolaba saldıracağım şimdi. Vallahi dolaba gireceğim şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Baba baba baba. Erva! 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 <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Erva dolaba saldırma bak, saldırırsan böyle olur işte. Ecrin ne oluyor? Ne oluyor? Bütün herkes bir yıldırıyor diyor. <gasps> Büyük bir kum. Büyük bir kum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bir kedi ne ister? İşte bir kedi böyle bir şey ister. Kanka evi ev al, yeni ev alak. Ne yazmış? Oynayın burada. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne yapacaktık yoksa başka? Bu el bileği neymiş? Ağlayacağım. Miyav. Miyav. Neymiş? Ev iyi ya. Anne. Anne diyorum lan. Miyav. Bana ilgi. Bana ilgi ver. İlgi var. Bu ne ya? Anne diyor. Bak Erva'ya bak, anne diyor. Ah! Erva ne yapıyorsun? Anne anne. Herkes anne yazıyor. Kız siz hayvandınız, unuttunuz mu? Allah'ım ya Rabbim ya. Siz niye bu kadar büyüksünüz? Kanka biri bize ev alıyor demiş. <laughs> Kim size ev alıyor?
No otuz dörde. Oo, Ecren Ecren. Ne yazmış? Oraya gidek, no otuz dörtmüş. Evet, no otuz dört. Kandırmasın la bizi. No otuz dörde mi gidiyoruz şimdi hep beraber? Araba. Araba çıkar. Oha, otobüsle gidiyoruz. Erva kullanıyor arkadaşlar. Pembe yaptı arabayı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, oturdum. Yanımdaki abone olun diyor. Abone olun arkadaşlar, abone olun. Biz no otuz dörde gidiyoruz. Haydi bismillah. Sahip. Ne olmuş Pengu, çok küçüksün. <gasps> Deniz kaldı. Deniz! Deniz! Arkadaşlar Deniz'i kaybettik. Deniz'i gitti ya. Deniz'i alsaydık keşke ya. Neymiş? Ben solucan olsam yine de beni sever miydin? Hmm. Sen penguensin. Ve sen solucan olsan yine seni severlerdi herhalde. Çünkü bu aile hayvanları seviyor anladığım kadarıyla. Geldik. No otuz dörde geldik. Ve takipçimiz mükemmel bir şekilde ev alacak bizim ailemize. Bunu bize yaptığı için buradan ona teşekkür ediyoruz. Canım kediciğimiz. Ee, evi seçiyor herhalde şu an. Deniz beni aldı. Aha. Deniz eve götürüyor arkadaşlar. Çok garip bir olaylar dönüyor şu anda. Bu nasıl bir ev? <gasps> Evin güzelliğine bakın. Evin güzelliğine bakın. Evin içinde park var. İnanmıyorum. Ay çok güzel ev değil mi? Kaydıraktan kayacağım. Kaydıraktan kayacağım. Allah! Erva! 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 Erva nerede? Erva! Erva! <laughs> Bu tip ne ya? Allah için gözünüzü seveyim ya. Bu nedir ya? Oha, şu kaydırak bu ne? Hmm, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Parka çok bayıldım şu anda. Bu evi gerçekten çok sevdim. Bu ev mükemmel bir ev. Aman Allah'ım. Bak burada da oturuyorlar. Arkadaşlar ev nasıl? Ev nasıl? Doğru söylüyorum. on üzerinden puan verin bu eve. Bu ne böyle ya? Mükemmelmiş. İlk defa görüyorum bu arada. Burada bir potamız var. Bakayım atabiliyoruz mu? <laughs> Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Miyav. Miyav. Oha oha oha. Oha. Nerede yatacağım? Evet bu, bu park da yani bizim acaba anne babamız nerede yatacak? Bizi buraya terk mi ediyorlar? Bizi buraya getirmişler. Bu ne mesela? Oha. <laughs> Burada yatacağız herhalde. Şuraya ben bir bayılıyorum arkadaşlar. Bismillah. Oh. <gasps> Pengu çok büyük bir pengu olmuş. Aman Allah'ım, o beni yer şimdi arkadaşlar. Biz onu yiyecektik ama o şimdi bizi yer. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ne oluyor? Bir yatalım, bir yatın abi, bayılın ya. Bu nedir ya? Benim sahiplerim nerede? Ha, bir tanesi burada.
Kız. Aman Allah'ım. Yemek ver. Yemek. Yemek yazılmıyor da. Yemek. Yemek. Ne yazmış? Kanka neredesin? Kankasını arıyor. Kankasını arıyor. Kankası nerede bunun? Bakayım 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 bakayım. Vallahi kankası kayıp gibi ya. Nereye gittiyse artık arkadaşlar. Oyundan mı çıktı acaba kankası? Erva! Erva! Erva boğuluyor herhalde. Erva! Arkadaşlar Erva boğuluyor. Heh, kurtardım Erva'yı. Tamam, sakiniz. Kurtardım. Sakin, bir şey yok. <gasps> Kankasını buldu. Kankasını buldu. Lan uyuyordun. Evet, yer yok. Burada mı uyuyacaksın? Vallahi yer yok. Bunlar buraya geldiler ama. <laughs> Bizi de alsınlar. Bir düştüm yazmış bir de Erva'ya bak. Aman Allah'ım. Yer, yer yok. Biz de buraya bayılalım mı? Ben sahibimin yanına bayılmak istiyorum arkadaşlar. Açıkçası. Çakal yazmış bak bir tane. Irmak. Irmak ne yapıyorsun Irmak? Gözünüzü seveyim. Ne yapıyorsunuz ya? Erva aç kaldı Erva. Ne yazmış? Yemek verelim. Evet. Burada bir yemek var. Bunlara saldıralım abi. Saldıralım bunlara. Aman Allah'ım. Kum da koydular. Oha. Ben buraya oturmak istiyorum arkadaşlar. Oo. Oo, yemek geldi. Yemek geldi. Yemek. Oo, şuradan suyu hapır hapır şıpır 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 içeyim. Oo. Ben de gidiyorum. Bu ne lan böyle? Elime pizza veriyorsunuz. Kedine pizza yediği nerede görülmüş? Deniz, Deniz. Kız bayılmış. Onun yanına gideceğim şimdi. Birazcık zar da olsa gidiyorum arkadaşlar. Allah, Allah, Allah. Yaralı. Hadi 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 bayılabilirim ha. Vallahi bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Burada mı uyuyacaksın diyor. Arkadaşlar uyuyacak yer yok. Yapacak da bir şey yok. Uyutmadığınız bir insanı. Burada nasıl uyuyabilirsin? Gözünü seveyim. Burada şey var. Aa, bu ne? Pengu. Pengu ne yapıyorsun? Yine dans ediyor bu kız. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, bu yine dans ediyor ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi videonun altına da çıkmamışsınız. Videoları, fikirleri yazın arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.